Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün anneannemin çiçeklerini göstereceğim. İnşallah beğenirseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. En fazla 2 çiçek beğen hakkınız var. 7 tane çiçek göstereceğim. En çok hangilerini beğendiniz? Söyleyin, yorumları yazın. Neyse videoya başlayalım. Başlamadan önce çiçek dalında güzeldir sözümüzü hatırlıyoruz. Çiçekleri koparmıyoruz. Evet, başlayalım şimdi. 1, 2, mor yapraklı. Ben 1 olarak bunu beğendim şu anda. 3 bu. 4. Ve bir de ben bunu beğendim. 5, 6, böyle bir çiçek. 7, böyle çok tatlı. Bu da 7. Arkadaşlar ben 3 ve 5'i çok sevdim. Siz de yazarsanız çok sevinirim. Evde kalın, sağlıklı kalın, çikolata kadar tatlı, süt kadar sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum.